Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başakların Ağustos ayında neler yaşayabileceğine dair öngörülerde bulunacağız. Evet, fincan hala akıyor. Öncelikle elinizden çıkmak üzere olan bir paranın geri dönüşü var. Bu parayı katlama imkanınız var. Bir konuda yatırım yapacaksınız geleceğe dair. Bu paranızın katlanması anlamına da gelebilir. Küçük bir topluluğa girişiniz var. Yeni bir topluluk, yeni bir insanlarla karşılaşmanız. Burada yıldızınızın yükseleceği, gözlerin sizin üzerinizde olacağı bir döneme başlıyorsunuz. Bazı konularda keskin kararlar alışınız var. Ee, burada aile içindeki olaylarla ilgili bazı konularda keskin kararlar var. Ee, büyük tartışmalar, kavgalar değil de hani önümüze yeni bir yol çiziyoruz anlamında yeni bir keskin karardan bahsediyorum. Ee, bu konuda ailede bir kadından destek alacaksınız. Fakat tam olarak beklediğiniz derecede değil ama idare eder şekilde bir desteğiniz olacak. Ee, günlük rutin bir hayata başlıyorsunuz. Hani dışarıdan göründüğünüzde e, derler ya, evden işe, işten eve. Ev hanımları için günlük koşturmacaları, öğrenciler için günlük okuldan eve, evden okula kısmı gibi düşünebilirsiniz. Belli bir rutin yaşamı ya, e, yaratmışsınız bu konuyla ilgili. Bu e, düzende gidiyorsunuz. Fakat içten içe bazı konularda fırtınalar koparıyorsunuz. Ruhen tam olarak bir doyuma ulaşamadığınız e, şeyler var. Hani filmin bazı noktalarında eksiklikler var. Senaryo tamamıyla birbiriyle örtüşmüyor diyorsunuz. Bu e, sebepten dolayı tam olarak kafanızda oturtturamadığınız düşüncelerle bazen çakışıyorsunuz. Kendi kendinize bazen büyüttüğünüz olaylar da var. Bunlar birbirleriyle çakışıyor ama gün yüzüne çıkıyor mu deseniz yok, sadece kafanızın içinde sizin beyninizi yiyor, sinir sistemlerinizi biraz zorluyor. Burada e, sadık bir dost şeklinde iki kişi edinmeniz var. Bunlar hatta sizin şansınız olacak. Ee, bir şekilde size şans verecekler. Hmm, bu konuşmaların birinde biraz can sıkıcı bir konuşmanız var. Ama dışarıdan baktığınızda da arkanızda hani daha doğrusu sonradan anla, e, Sonradan görünen şekli de sizin için iyiliğiniz istenmiş olduğu gözükecek. Kalben biraz zorlandığınız bir dönem, hatta ruhen e, sıkıntınızı kalben bazen sıkışmalar halinde hissedebilirsiniz. E, dışarıdan iki parça kısmetiniz var. Aile içerisinde bir kişinin sevincine ortak olacaksınız. Bir kişinin e, para konusunda çift şans edineceği bir şey var. Eğer uzun zamandır bekar bir başak veya yükselen başaksanız bu dönemde evlilik kararı alacaksınız. Bu mantık çerçevesinde yapacak görünüyorsunuz. Eğer uzun süreli bir evliliği olan Başak Burcuysanız veya hani şöyle diyeyim, en az iki yıllık bir evliliği olan bir Başak Burcuysanız gündeminizde çocuk yer alacak. Ee, iş, kariyer anlamında iki veya üç kişiyle görüşmeniz var. Ee, bir toplantı masasında bu üç kişiyle konuşma var. Hani e, görüşme, iş görüşmesine gittiğinizde bir karşınızda grup halinde bir kişi e, şeyle görüşebilirsiniz. Bir grubun karşısına çık- çıkıyor olabilirsiniz. Veya eğer kendi işinizi yapıyorsanız yeni üç kişi ortaklı veya e, bir ihaleye katılıyor ve bunu alıyor gözüküyorsunuz. Eğer ortaklı bir iş yapıyorsanız da e, bazı konularda yükselişe geçeceksiniz demektir. Gündeminizde e, öyle bir şey ki etrafınızdaki insanları yok etmişsiniz. Bu yok etmenin sonucuyla da bazen kayıplar vereceksiniz. Bazen bir uçurumun kenarında olduğunuzu düşüneceksiniz kayıplar verirken. E, bununla ilgili biraz belki de ön yargılarınızı kırıp etrafınızdaki kişileri de tavsiyelerini de dinleseniz iyi olacak. Evet, Başak ve yükselen Başakların Ağustos ayının neler getireceğine devam ederken büyük bir kısmet. Bu maddi anlamda iş konusu da olabilir, miras konusu da olabilir. Maddi anlamda bir getirisi olan büyük bir kısmetten bahsediyorum. Arkası arkasına üç tane kapının açıldığı var. Bir tanesi kısmet, bir tanesi iş, bir tanesi de evlilik olarak gözüküyor. Bir araba yolculuğunuz var. Evinizin, barkınızın kurulması var. Ee, bir de bir kadın figürü var. Bu anne değil ama sırtını dönen bir kadın akrabanızın size tekrardan geri dönüşü var. Bir aile büyüğü olarak gözüküyor bu.
Burada bir fil var. Fil yuva demektir. Ev demektir. Mülk edinme de olabilir. Eğer bekar bir başak veya yükselen başaksanız da evlenmek için adımlar atıyor da olabilirsiniz. Evet, Başak ve yükselen başakların bu ay dilek kapıları açık. O yüzden de aklınızdan geçen her iki dileğin de gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. Dışarıdan bu konularda sanki kader size yardım ediyormuş gibi derler ya, yollar sizin önünüzde bükülüyor. Evet, öyle bir şey duruma düşeceksiniz. Ben bu kadar şanslı mıyım diyeceksiniz ama bazen e, bazı dönemler insanların şansının döndüğü dönemlerdir. Bu dönem Başak Burçlarının şanslarının döndüğü dönemlerden. E, bu arada Başakların titizliği e, bu dönem sanki biraz kenara atılmış. Hani detaycısınızdır ama bazen üstün körü geçersiniz ya, sizin bu dönem bazı şeyleri çok fazla irdelemeden üstün körü geçeceğiniz anlamına geliyor. Evet. Başak ve yükselen Başakların Ağustos ayı içerisinde neler yaşayabileceğine dair bir öngörüde bulunmaya çalıştık. Ee, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve eleştirilerinizi bekliyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.